Merhaba sevgili gençler. Deşifre Edebiyat'a Hatice Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün Edebi Sanatlar konu anlatımında telmih sanatını işleyeceğiz hep beraber. Telmih sanatı eğlenceli bir sanattır. Elimden geldiği kadar bol örnekli bir şekilde ve püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Umarım sizin için de faydalı bir video olacaktır. Hemen konu anlatımına başlayalım. İlk önce şöyle yapalım isterseniz. Telmih kelimesinin hatırlatma ya da anımsatma sanatı olduğunu nasıl hatırlayacaksınız ve anımsayacaksınız? Öyle başlayalım. Ben derste bunu şöyle yapıyorum. Telmih yapıyorum. Özellikle üstüne basa basa söylüyorum ki telmih hatırlatma. Fark ettiyseniz burada H'yi de ortak kullanmaya çalıştım. Ortak kullandım. Hemen telmih hatırlatma, telmih hatırlatma şeklinde hatırlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdi sanatın ne olduğunu bir öğrenelim. İfade içinde belirtmeden herhangi bir kıssaya, geçmişteki bir olaya, meşhur bir hikayeye, efsaneye, ünlü bir kişiye veya bir aşk hikayesine, çeşitli inanışlara, ayetlere veya bir hadiseye veya bir atasözüne işaret etme sanatıdır. Yani telmih sanatında şöyle bir şey vardır. İşaret edersiniz, işaret edilen şey herkesçe olmasa bile en azından erbabınca bilinmesi lazımdır. Dolayısıyla telmih sanatını kolay bulabilmek için şiirde biraz da öğrencinin genel kültürünün de olması lazım. Yani genel kültür derken işte peygamber kıssalarından haberdar olması lazım, aşk hikayelerinden haberdar olması lazım veya işte fabullardaki olaylardan haberdar olması lazım. Çünkü şair bunu bilinçli olarak o olaylara telmih yapar, yani atıfta bulunur diyebiliriz. Şu dikkatimize de dikkat ettiniz. Zaten orayı anlattım. Şimdi yanıldığınız noktalar vardır gençler telmihte. Örnekler üzerinde de diyeceğim, bakın burada yanılıyorsunuz diyeceğim, tamam mı? Yanıldığınız noktalara bir bakalım. Çünkü ben bu noktaları neye göre oluşturdum? Öğrenciden gelen sorulara göre oluşturdum. Şimdi telmih yaparken özel isimler çok kullanılır. Biraz sonra göreceksiniz. İşte Leyla ismi, Kerem ismi, Mecnun ismi, Şirin ismi, Hazreti İbrahim çok kullanılır. Yalnız gördüğünüz her özel isimle telmih yapılıyor sayılmaz. Şiirdeki özel isim bazen sanatçının bir mahlası olabilir, bazen de telmih yapmaz, öylesine kullanıyor olabilir. Dolayısıyla siz öğrenciler mahlasla telmih için kullanılan özel ismi karıştırmayın. Yani gördüğünüz her özel isme atlamayın. Bazen o şiirin son beyti ya da son dörtlüğü olabilir ve sanatçı orada zaten normal mahlasını kullanıyor olabilir. Ama siz öğrenciler gördüğünüz hemen her özel ismi atlıyorsunuz.
Ve telmih yapıldığını zannediyorsunuz. Ben bununla çok karşılaştım. Aman dikkat. Bu birinci aman dikkatimiz. İkinci, telmih yaparken özel isim çok kullanılır dedik. Ancak bazen özel isim olmadan da telmih yapılır. Bakın öğrenci itiraz ediyor. Hani hocam diyor telmih sanatında Hazreti İbrahim, Hazreti İsa, Leyla, Mecnun olurdu. Burada diyor bakın telmih dediniz ama özel isim yok. Bazen telmih yapılır, özel isim kullanılmadan yapılır. Yani bir olaya işaret edilir, bir olay hatırlatılır veya bir efsane hatırlatılır ama özel isim kullanılmaz. Aman buna da dikkat edin. Yani böyle şiiri okuduğunuzda illa işte özel isim eşittir telmih diye düşünmeyin. Bu sayfa sizin için önemliydi. Şimdi örneklerimize bakalım. Örneğe baktığınızda hiç özel isim olmadığını göreceksiniz. Bu örneği bilinçli olarak aldım. Hemen oradaki işte yanıldığınız noktalardan sonraki örneğimiz olsun diye. İnsanız en şerefli mahlukuz deyip de pek fazla övünmemiz haksız. Atamız elma çaldı cennetten, biz o hırsızların çocuklarıyız. Şimdi baktığınız gibi burada telmih sanatı var. Burada sizin telmih sanatını nasıl bulmanız lazım? Atamız elma çaldı cennetten. Şurada telmih sanatı var gençler. Bakın şimdi açıklamaya dikkat. Bu dizeyle Adem ile Havva'nın şurası cennetten kovulmasına neden olan olay anımsatılmakta ve telmih sanatı yapılmaktadır. Bakın hiç Adem, Havva kelimeleri, özel isimleri geçti mi? Geçmedi. Dolayısıyla biz atamız elma çaldı cennetten şu cümleyi gördüğümüzde ha diyeceğiz. Adem ile Havva'nın cennetten kovulmasıyla ilgili bir hatırlatma yapılıyor. O olay hatırlatılıyor bize diyeceğiz. Buna benzer örnekler de çıkar. Mesela Cahit Sıtkı Tarancı'nın şöyle bir örneği vardır. Yine Adem ile Havva olayına telmih yaparlar. Bilirim ne yapsam hata, yanlış attığım her adım. Ellerim elma dalında, Adem'le Havva ecdadım. Buna benzer şiirler gördüğünüzde demek ki aynı olaya telmih yapıldığını anlayacaksınız. Şimdi özel isimli telmih ve çok ünlü bir telmihtir bu. Bunu ya bu telmihi bilmeyeni döverler. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Bakın ünlü ilk üç mısrasında telmih var. Birinci dizede Hazreti İsa'nın göğe çıktığı inancı. İkinci dizede Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda Allah ile konuşması. Bakın bunların hepsi İslam tarihinde vardır. Üçüncü dizede de yine Hazreti Musa'nın yere atınca yılan olan asasıyla gösterdiği mucizeler hatırlatılmıştır. Siz bunu peygamberler tarihinden bilirsiniz veya din kültüründe hocalarınız anlatmıştır. İşte bunlara telmih yapıldığını bu örnekte görmüş oldunuz.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Gördüm, şurada bir özel isim gördüm. Yine şeyden bilirsiniz bunu, İslam tarihinden bilirsiniz veya Peygamber Efendimizin hayat hikayesinden bilirsiniz gençler. Şair burada Çanakkale şehitleri için yazdığı bir dizedir aslında bu. Düşmanla savaşan Mehmetçikleri Bedir Savaşı'ndaki Peygamberimizin askerlerine benzetiyor. Ve hem benzetme yapıyor hem de bu olayı anlatırken geçmişteki bir olaydan da yararlanıyor. Şimdi zaten telmih sanatında bir anlamda biraz benzetme de vardır. Yani hem benzetme hem telmih sanatı bazen iç içe geçebilir. Aynen burada olduğu gibi. Nazım Hikmet'in ünlü bir şiiri vardır. Kerem gibi şiiri. Özellikle 12. sınıfta Kerem gibi şiirine çok denk gelirsiniz. Bakın şimdi. Ben diyorum ki ona kül olayım Kerem gibi yana yana. Kerem ile Aslı hikayesini herkes bilir. Kerem ile Aslı birbirlerini çok severler. En son kavuşamazlar. Kerem Aslı'nın aşk hasretiyle işte ona kavuşamadığı için kül olur. Böyle bir hikaye vardır gençler. Halk hikayesidir. Nazım Hikmet ne yapmıştır? Kül olayım Kerem gibi yana yana derken hem teşbih sanatı yani benzetme sanatı yapmıştır. Hem de şöyle yazıyorum. Buradaki ağırlıklı iki sanatımız teşbih sanatı ve telmih sanatıdır. Geçtim. Gönlünü Şirin'in aşkı sarınca, yol almış hayatın ufuklarınca. O hızla dağları Ferhat yarınca, başlamış akmaya Çoban Çeşmesi. Faruk Nafiz Çamlıbel'in ünlü Çoban Çeşmesi şiiri vardır. Burada telmih sanatı var, teşbih sanatı var. Şiiri eğer biliyorsanız, incelediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Burada da gençler ünlü Ferhat ile Şirin hikayesi vardır, halk hikayesi vardır. Ferhat ile Şirin. Ona telmih yapılmıştır. Bu halk hikayesindeki bu aşk hikayesine telmih yapılmıştır. Mende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşkı sadık menem, Mecnun'un ancak adı var. Burada da ünlü Leyla ile Mecnun hikayesine, mesnevisine telmih yapılmıştır. Biliyorsunuz hem Türk Edebiyatı'nda hem İran Edebiyatı'nda hem Arap Edebiyatı'nda Leyla ile Mecnun ünlü bir aşk hikayesidir. Fuzuli de bu şiirinde, şiir Fuzuli'ye aittir. Bu şiirinde Leyla ile Mecnun hikayesine telmih yapmıştır. Bunu özellikle aldım. Çünkü artık son zamanlarda AYT'de divan edebiyatından, beyitlerden söz sanatları sormaya başladılar. Bu da hem öğrencinin kolay anlayabileceği bir beyit hem de öğrencinin kolay bulabileceği bir söz sanatı. Çünkü şurada Mecnun ismini görmüş oluyoruz.
Kardeşini öldürüyor Kabil. İçimde bir yalnızlık duygusu. Ölüm kadar uzun yaz uykusu, sıkıntı ile geçilen sahil. Orhan Veli Kanık'a ait olan bir şiir. Şimdi burada Habil, Kabil olayını hatırlarsınız gençler ya da bilirsiniz yine İslam tarihinden. Din kültürü hocalarınız anlatmıştır. Dünyadaki ilk cinayet olarak geçer. Kabil'in kardeşi olan Habil'i öldürmesi olayı hatırlatılmıştır burada da. Bakın şimdi şu örnek ünlüdür. Öğrencinin bulamadığı örnektir. Burada bilinçli olarak verdim. Hiç şey yok. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Gördünüz mü? Ünlü bir mısra. Burada telmih sanatı var. Nasıl bir telmih sanatı var biliyor musunuz? Ergenekon'dan çıkışa telmih yapılmıştır. Ergenekon destanını bilirsiniz. Burada Ergenekon destanını eğer öğretmenleriniz söylediyse size Ergenekon destanını, Ergenekon işte Demirden Dağı'nın eritilerek Türklerin oradan çıkması ve ataların öcünü alması, kısacası böyle bir destandır. Bu yırtarım dağları derken işte Türklerin o Ergenekon dağını, Demirden Dağı eriterek oradan çıkışlarına telmih yapılmıştır. Şuradan da yine bir şarkı örneği aldım. Biliyorsunuz ben şarkı örneklerini çok seviyorum. Sizin de aklınızda kalacak diye. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Hadi böyle bir ekstra olsun, monotonluğu da yıkmış olalım. Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i. Bakın bir aşk hikayesi, yani ben sana o kadar aşığım ki onları bilmem ama ben de en az onlar kadar aşığım. Bir de Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim derken de aşığa Bağdat sorulmaz diye bir ifade vardır gençler. Aslında ona da telmih yapılmıştır. Aşığa Bağdat sorulmaz ifadesine de telmih yapılmıştır. Geçtim. Yeter yüreğime düşen ateş. İbrahim'de güle çevrilen ateş. Neredesin gel kuşandır beni, yüreğimden kaldır ateşleri. Bakın İbrahim'de güle çevrilen ateş. Açıklamayı okuyalım. Bu dörtlükte bir peygamber kıssasına telmihte bulunulmuştur. Biraz önce söylemiştim hani. İbrahim peygamber putlara tapan Nemrut ve halkını Allah'a davet ediyor ve bu daveti Nemrut'un tepkisini çekiyor. Nemrut ne yapıyor? Geniş bir meydanda büyük bir ateş yaktırıp Hazreti İbrahim'i mancınıkla o ateşe atıyor.
Bugün işte Balıklı Göl dediğimiz mekana atıyor gençler, o bölgeye atıyor. İşte İbrahim peygamberin o ateşi atılışına telmih vardır. Böyle ateş ifadesini gördüğünüzde özellikle veya İbrahim'de güle çevrilen ateşi gördüğünüzde bu olaya telmih yapıldığını öğrenmiş olacaksınız. Ve son sayfamız, mutlaka öğren. Bütün bu konuştuklarımızdan yola çıkarak aslında şunu söyleyebiliriz. Eğer Hz. Yusuf'un güzelliği, bakın güzellikle ilgili bir şiir varsa, Yusuf'tan bahsediyorsa, Hz. Yusuf'tan bahsediyorsa, Hz. Nuh'un kavminin uğradığı tufan olayı, Hz. Musa'nın Firavun'la mücadelesi veya Tur Dağı hadisesi, Hz. İsa'nın hastaları iyileştirmesi, ölüleri diriltmesi, işte biraz önceki Hz. İbrahim'in ateşe atılması, Hz. Süleyman'ın yüzüğü, hayvanlarla konuşması veya karınca hikayesi, Peygamber Efendimizin miraca çıkması gibi hadiseler telmih sanatında çok fazla karşımıza çıkar. Bunun haricinde oraya yazmadım ama bir de, pardon şuraya yazayım. Gül bülbül hikayesi vardır. Bülbül güle devamlı aşıktır. Eğer bununla ilgili bir mazmun görürseniz o hikayeye telmih vardır. Veya Nergis yazıyorum. Bakın şiiri okuyacağım şimdi. Baki'nin bir şiiridir. Gül hasretinle yollara tutsun kulağını, Nergis gibi kıyamete dek çeksin intizar. Nergis gibi derken ünlü Nergis hikayesi vardır gençler. Efsaneye göre güzelliği dillere destan, her görenin aşık olduğu bir delikanlı var. Fakat bu delikanlı kimseye yüz vermiyor. Biraz da vurdum duymaz bir delikanlı. Narsiz isimli bu genç ve bir gün derede kendi aksini görüp kendine aşık oluyor. Aksine aşık oluyor. Kendi silüetine aşık oluyor daha doğrusu. Kendini seyrederken suya dalıyor ve boğuluyor. Bir müddet sonra vücudu çürüyor ve burada göze benzer bir çiçek bitiyor. İşte bu hikayeye telmih yapılır. Bazen işte Nergis gibi kıyamete dek çeksin intizar ifadesinde de bu hikayeye telmih yapılmıştır. Bakıyorum şöyle söylemediğim bir şey var mı? İlla ki unuttuğum bir şeyler olmuştur ama elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım size. Mutlaka öğren dediğim yerlere dikkat edin. Aman yanılmayın dediğim yerlere dikkat edin. Emin olun bunlara dikkat ettiğinizde yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hatice hocanızdan herkese sevgiler ve saygılar efendim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.